Olağanüstü duruşu ile bakışları üzerine toplayan B M W yedi serisi sedan ilk andan itibaren çok etkileyici. Genişletilmiş böbrek ızgaraları, keskin hatları ve zengin çizgileriyle lüks görüntünün simgesi haline gelen B M W yedi serisi sedan, inceltilmiş farları, kontür çizgileri, belirginleştirilmiş kaput tasarımı ve çarpıcı detayları sayesinde daha ilk bakışta karakterinin kusursuz yanını öne çıkarıyor. Etkileyici hava girişleri, bakışları geniş ve güçlü ön rüzgarlığa yönlendirirken sahip olduğu tasarımı dinamik bir şekilde destekliyor. Heyecan veren arka tasarımda farlar arasında uzanan krom şerit ve genişletilmiş egzoz çıkışları otomobile şık bir duruş katıyor. Deri iç tasarımı, yüksek kaliteli malzemeleri ve çok modlu çalışma konseptiyle birinci sınıf estetiği ve benzersiz konforu vurgulayan B M W yedi serisi sedan, sahip olduğu tüm ayrıntıları ve lüks görünümüyle sınıfında kendine ayrıcalıklı bir yer ediniyor.